Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bize merhabalar arkadaşlar.
Bugün
Bugün kart Evet, burada Brawl Stars kartlarımız var gördüğünüz gibi.
kart açılımı videosu çekeceğiz. Benim kameraya da göster. Şu an ikimiz aynı anda bir...
Bu da şeyin kartı. Frank'in kartı. <laughs> Sen diyorsun.
Evet.
Bak benim, benim kartım.
Evet. Evet.
Şimdi açacağız.
Şu an, bu arada şu an ikimiz aynı anda video çekiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Şimdi ben ilk önce korsan koltuğu açacağım. Hadi bakalım.
Ben de ilk önce sendi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım.
Bana Akrep Willow ve al.
İkili,
Bana Akrep Willow ve Altın Rico çıktı bir karttan.
ikili hologram. Özel seri.
Ee, Pem tatil.
El Tigre.
Bana
El Tigre, bir de Fang var. Bu kartları.
e, bende de Pem tatilde ve motorcu Carl var.
Burada da ya bu ne abi?
Va, bende bir tane Miko var ve Sprout'un bir kostüm var.
Tamam. Bu
He. Tropic Sprout'muş adı.
burada şey
Bakalım.
Mort
Albay Ruffs var.
şey Rockabilly Mortis çıktı arkadaşlar.
Albay Ruffs var.
Rockabilly Mortis.
Ba- bakayım.
Rockabilly Mortis.
Aa. Aa, bana çıkan Akrep Willow sana da çıkmış.
Lan El Tigre.
Bakın Albay Ruffs.
El Tigre, bir de bu ne?
Bana Albay Ruffs çıktı. Size de göstereyim şöyle.
Albay Ruffs, Albay Ruffs, Albay Ruffs.
Ee, tekrar aldım.
Lan El Tigre, bir de bu ne?
Otistik çıktı. Otistik.
Miko! Miko maymunu.
Bakayım.
Miko maymunu.
<laughs> Maymun gibi tip var. Tara! Tara çıktı.
Tam benim bu bitti.
Efsanevi karakter.
Şimdi Emiz'in kartını.
Efsanevi karakter. Dur kanka beni bekle. Efsanevi karakter çıkarsa çok şaşırırım. Panda Nita çıktı.
Lan bana El Tigre çıktı, çok sevindim he.
Hmm.
Ben zaten Albay Ruffs!
Bana Bana Rosa'nın en iğrenç kostümü çıktı. Rosa'nın en iğrenç kostümü.
Bu ne? Dur bakayım.
Ya bu ne amına koy.
<laughs> Ulan neden? Neden söylüyorsun?
Albay Ruffs.
R T'nin kostümü çıktı ve Süperstar Stu çıktı.
Albay Ruffs, Albay Ruffs. Lan Artı devriye.
Oo, daha da var.
Artı devriye. Lan bu motorcu kar.
Tamam. Tamam, diğerini de açabiliriz.
Mot Aa, aşçı Mike. Aşçı Mike.
Diğerini aç. Sen diğerini açtın mı? Sen diğerini açtın mı?
Ya bu ne?
Diğerini aç.
Aha Fang.
Sen diğerini açtın mı?
Açtım.
Tamam, ben de açıyorum şu an. Max kutusu.
Oha! Cordelius.
Cordelius.
Grey.
Miko maymunu. Cin. Cin cini.
Ya bu ne? Ara ara tara ara.
Grey. Grey Miko.
Aha cin. Cin cini.
Poco.
Cin cini.
Poco'yla sen çıktı. İki. İki aşık.
Ne bakayım? İki aşık.
Ama
Lan burada
tek iki iki aşık.
sayamayacağım kadar karakter var.
Tekrar iki aşık. İki aşık iki.
Korsan Colt. Griff.
Hmm, bakalım.
Dikenli İv.
E, sen de çıktı.
Edgar.
Sen de çıktı bana.
Edgar çıktı be. Benim kartlar bitti.
Bana sen bana sen de çıktı.
Benim
Bana hem sen de çıktı hem de Sakura Spike çıktı.
bana da bana da baskıncı Cordelius çıkmış. Lan sana Sam çıkmış. Boholoho.
<laughs> Evet arkadaşlar, kart açılımı bu kadardı. Toplamda beş dakika sürdü.
Evet beş dakika sürdü.
Evet.
Ve toplam sanırım yirmi sekiz kart açmışız.
Size şimdi şimdi çıkan efsanevi karakterleri gösterelim onlara.
Ben de sadece Cordelius bu kadar.
Bende de
Spike çıktı. Sakura Spike.
bana Sakura Spike ve Uykucu Sandy çıktı. Size şöyle göstereyim.
Bana bir tane efsanevi çıktı.
Bana iki efsane.
Arkadaşlar ama bana bak bana şu an kalbim yerinden çıkacak.
Sakura Spike ve Uykucu Sandy. Siz de bakın.
Bana bana ev tigre çıktı. Tigre.
Ya
Kalbim yerinden çıkacak oğlum.
D J Frank çıksaydı çok sevinirdim ya.
Sokak ninjası Tara çıkmış sana. Ya ya.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Lan burada sana su çıkmış.
Evet. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ay.